Burası Venedik değil, Adana. Seyhan Nehri'nde Adana Büyükşehir Belediyesi'nin gondol turları yalnızca on iki lira. Dolmuştan ucuz. İnanmazsanız dayıya sorun. Galleria İş Merkezi'nin hemen arkasında.
Allah fakiri Venedik'teyim, Venedik. Beleş abi beleş. Akşama kadar gezeceğim baba.
Mutluyuz, memnunuz. Hoş, anne, annemler geldi, kız kardeşlerim. İlk kez bineceğim.
Bir Adanalı olarak ilk defa binmeme rağmen çok güzeldi.
Belediyemize çok şükür.
<laughs> Güzel, çok güzel. Biz normalde daha pahalı düşünüyorduk ama on iki T L'ye çok uygun, çok beğendik. <laughs> Daha öncesinde de Portakal Çiçeği Festivali'nde de denedik. Güzel.
Gelseydim yeniden dünyaya, doğmak isterdim Adana'da. Tanrı yaptı bize güzellik, verdi cennetten bir ada. Sıcakkanlı ve mertleri.